Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın'dan, sosyal medyada çektiği videolarla iktidarın ve iktidara yakın iş insanlarının önemli isimleriyle ilgili çeşitli iddialarda bulunan Muhammed Yakut ile ilgili açıklama geldi. Ersan Barkın, katıldığı özel bir programda "Muhammed Yakut'u Sedat Peker mi konuşturuyor" sorusunu şöyle yanıtladı: "Şimdi Muhammed Yakut, Sedat Peker'in benim kendisiyle iletişim kurmam sonucunda elde ettiğim bilgileri paylaşabilirim. Kendisinin yaklaşık yirmi beş yıldır tanımış olduğu eski bir dostu. Onu ifade edeyim. Şunu da söylüyor, bu da doğru: Yakut'un evlatlarıyla Sayın Peker'in evlatlar, sürgüne gitmeden önce aynı okullarda eğitim alma hakkına sahipti. Ama Sayın Peker'in benim dışımda herhangi bir kişiyle iletişim kurması ve paylaşımda bulunması olanaklı olmadığı için Yakut'la doğrudan ya da dolaylı bir iletişim kurması mümkün değil. Ben Yakut'u tanımıyorum. Dolayısıyla Yakut'un anlattıkları tamamıyla kendi sahibi olduğu bilgilerden ibaret." Eski Diyarbakırspor Başkanı Abdurrahman Yakut'un yeğeni olan ve akaryakıt sektöründe iş yapan Muhammed Yakut, iki bin on ikide Denizatı Petrokimya Şirketi'nin sahibi Ali Şafak Akmil'i kaçırtarak dört yüz bin T L'sini aldığı suçlamasıyla gözaltına alınmasıyla gündeme gelmişti. Yakut, AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı ve Nurettin Canikli, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, AK Parti Milletvekili Mücahit Arslan, Limak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Özdemir, Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık gibi isimlerle ilgili açıklamalar yapacağını duyurmuştu.